Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Joy of Creation oynayacağız. Tabi ondan önce bir şey diyeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz böyle bir sürü blend falan filan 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 var ya. Onları ben yapmadım arkadaşlar. Yani bir yerden aldım, hatta bir de Shadow Freddy resimleriyle olan bir tane anket yapmıştım. The Joy of Creation oynamakla alakalı ya. Onu şu Freddy ile ve bu Freddy ile yapmıştım, şu ve bu. Ama yani pozlarını ben verdim. Aldım yani o modları. İndirdim. Haydi bakalım oyuna gerek. Şöyle. İlla gerekiyor mu? He, yok. Şu ikide bir açılması. Neyse. Ne ne? Ha. Oyundayız. E, görüyorsunuz zaten. Niye söylediysem. Oyundayım. Evet. Contemplate. Mantıklı, tamam. Şimdi yine Contemplate. Ha, Surga American. Bak kaç kere yapacağız? Hacı Bektaş yine bombarding. Tamam. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada ben de bu oyun aslında kasıyordu. Grafiklerden ayarladım. Hı.
Abartma lan, herkes herkes için, herkes için. Ee, mouse'umuzun şekli garip yani. Doğru düzgün bulamadığım olmuştu mouse'u. Mouse'un o işte bilgisayara takılan a, şeyini yanlışlıkla çıkartıp geri takmak zorunda kalmıştım da. Oğlum ilerle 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 oğlum. En azından Türkçe kullandığım için bilgisayarı anlayabiliyorum.
What? This dialogue. Something's wrong.
Allah Allah. Şimdi şöyle çıktık. Etrafa bakalım böyle. Oğlum bana bir bataryani bombardini verir misiniz? Ne oluyor? Burada olacaktı derken aslında demezken tamam aldım. Az, az kalmış lan. Böyle. Kameralara bakma vakti is coming. Chica sen gördüm yalnız, gitmene gerek yoktu. Neyse em, fazla gürültü var da bir dakika, orada bir şey mi? Ha, yok. Böyle buraya da yakayım. Tamam. Bir ses geldi ama hangi sesi ne sesindir? Düt düt. Odalara giremiyormuşuz. Odalara giremiyoruz. Sıkıntı.
Hangisi daha şey? Bak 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 bak. Elimizde kalsın. Tam bitmek üzereyken şey yaparız. Zaten yere de bırakamıyoruz ki. Foxy'nin jump buradaki e, o Ignited Foxy var ya, o jumpscare aşırı iyiydi. Freddy Fazbear nerede? Oh. İşte Freddy Fazbear. Oh, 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 oh. Deli midir nedir lan? Bir durun. Hmm, sıkıntı da olacak birazdan. Ee, geceye ne zaman başlayacağız? Ben bu tuzucu ilk hmm, Erenya'dan öğrenmiştim belki. Bilirsiniz o. Hı? Bu arada ben kanalımda bir ara oynamıştım zaten. Görüyorsunuzdur da bug'a girmişti sanki. O yüzden de doğru düzgün oynayamamıştım. F NAF P T diye bir şey var ya oyun. O oyun benim ilk oynadığım fanmade F NAF oyunuydu işte.
Oradaki karakterlerin sivri dişlerini görünce isimlerinin ne olduğunu anlamaya çalıştım. Sinister Turmoil olarak bir şey çıktı. Onu go- böyle Google'a yazdım. Game Jolt oyunu çıktı. Karakterleri e, çakmaymış. Yani Sinister Turmoil'dan alıntıymış. Ben bu oyunu sildim. Çakma dediğim Sinister Turmoil'dekiler çakma değil. Sadece böyle çalmış karakterleri. O anlamda. Hmm. Ya biliyordum ya. Ortadan geldi o.
No, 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 no. Come on.
Ee, ne oluyor lan?
Come on.
Bir dakika. Oha. Bir dakika arkadaşlar. Saate bakacağım. Tamam. Ne oldu lan az önce? Yani bilerek yaptım da. Çok aha. Tamamdır. Bir tane daha var mı? Pilcikten. Onlar bizim çöp piller sanırsam. Ben nereye gidiyorum? Acele et. Hayır. Açılmıyor. Ne oldu lan? Bir dakika.
Bir şey mi olacak? Ne olacak? Bir şey olacak tabii. Bu ses nereden geldi lan? Ee, tekte mi kaybettik? Tamam. Bir dakika bekle. Arkadaşlar uzun olmuş lan video. Kapatmam lazım. Çünkü on beş dakika maksimumda. on dört olsun.